Şimdi size kripto dünyasıyla Wall Street'i bir araya getiren, akıl almaz milyar dolarlık bir bahisten bahsedeceğim. Ama durun, bu bildiğiniz yatırımlardan falan değil. Arkasında devlerin olduğu, doğrudan Nasdaq'a uzanan inanılmaz cesur bir plan bu. Hadi gelin bu büyük hamlenin detaylarına şöyle bir dalalım. İşte bütün olayın merkezindeki rakam bu. Yanlış görmediniz. Tam bir milyar dolar. Peki ama bu kadar devasa bir para bir kripto projesi için neden Wall Street'in göbeğine taşınıyor ve tam olarak ne için kullanılacak? Bakın, bu bir söylenti ya da dedikodu değil, gayet resmi bir plandan bahsediyoruz. Amaçları çok net. Amerika'nın en büyük borsalarından birinde halka açılıp bir milyar dolarlık AVAX toplamak. İşte bu, kripto dünyası için oyunun kurallarını baştan yazabilecek bir hamle. Evet, şimdi konunun en heyecanlı kısımlarına giriyoruz. Bu hamle, bildiğimiz kripto dünyasını geleneksel finansla öyle bir birleştiriyor ki, gerçekten de oyunun kurallarını değiştirebilecek kadar büyük. Anlaşmanın temel taşları şöyle. Avalanche Treasury diye yepyeni bir şirket kuruluyor. Hedef ne? SPAC denilen bir yöntemle hop doğruca Nasdaq'a açılmak. Yani SPAC'ı borsaya girmenin bir nevi hızlı geçiş bileti gibi düşünebilirsiniz. Eğer plan tıkır tıkır işlerse iki bin yirmi altının başında bu şirketi AVAT kodundan Nasdaq'ta göreceğiz. E tabii bu kadar büyük bir hamlenin arkasında kimler var diye merak ediyorsunuzdur. Şimdi gelin bu işi hayata geçiren kilit kuruluşlara ve o önemli isimlere bir göz atalım. Çünkü arkadaki kadro gerçekten çok ama çok güçlü. Bu operasyonun ne kadar katmanlı ve zekice kurgulandığını burada net bir şekilde görüyoruz. Yani halka açılacak şirketten projenin ana geliştiricisine, destek vakfından finansal araca kadar her bir parça tek bir büyük amaç için adeta bir saat gibi tıkır tıkır işliyor. İşte burası çok önemli. Bu öyle küçük bir girişim falan değil. Hem kripto hem de geleneksel finans dünyasının en ağır topları tarafından destekleniyor. Düşünün, Susquehanna gibi bir devin eski C E O'su projenin başında. Arkasında kimler var? VanEck, Galaxy Digital. Bu isimler bile tek başına projeye duyulan güveni göstermeye yetiyor. Peki bu toplanan milyar dolar sadece token alıp beklemek için mi kullanılacak? Kesinlikle hayır. Hatta planın en yenilikçi, en akıllıca kısmı da tam olarak burada başlıyor. C E O Bart Smith'in bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Onlar bir kripto kasası olmak istemiyorlar, felsefeleri çok basit. Sadece biriktirme, değer yarat. Ve bu tablo aradaki farkı o kadar güzel gösteriyor ki sadece AVAX sahibi olmakla yetinmeyecekler, o parayı çalıştırıp daha fazla değer yaratmak istiyorlar. Ekosisteme yatırım yapacaklar, kendi altyapılarını kuracaklar ve hatta gerçek dünya varlıklarını Avalanche ağına taşımak için kolları sıvayacaklar. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Kripto piyasasını ya da geleneksel piyasaları takip eden herkes için işin en can alıcı noktası burası. Bu hamle ne anlama geliyor ve yatırımcılar için ne gibi kapılar açıyor? Hadi bakalım.
Şimdi M N A V diye bir terim göreceksiniz. Sakın gözünüz korkmasın. Aslında mantığı çok basit. Bu şirketin sahip olduğu AVAX'ın piyasa değeriyle kendi hisse değerini karşılaştıran bir oran. Yani kısaca kasamızdaki varlığa göre biz ne kadar değerliyiz sorusunun cevabı. Ve hedefledikleri o sıfır nokta yetmiş yedi oranı var ya, işte o yatırımcılar için çok ama çok önemli bir anlama geliyor. İşte yatırımcılar için temel cazibe noktası tam olarak bu. Diyorlar ki borsadan bizim hissemizi alarak AVAX ekosistemine dahil olun, hem de bunu potansiyel olarak bir kripto borsasından almaktan yüzde yirmi üç daha ucuza yapın. yüzde yirmi üçlük bir indirim. Kulağa fazla iyi geliyor, değil mi? İşte burada madalyonun diğer yüzü devreye giriyor. Şirket bunu dev bir fırsat olarak sunarken, Nydik gibi bazı analistler de diyor ki, durun bir dakika, dikkatli olun, bu M N A V metriği yanıltıcı olabilir. Yani resmin tamamını görmek her zaman en iyisi. Bu projenin bir hayal olmadığını, adım adım ilerleyen somut bir planı olduğunu bu zaman çizelgesinde net bir şekilde görüyoruz. Duyuru yapıldı, şimdi sırada yasal onay süreçleri var. Ve her şey yolunda giderse iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde hepimiz Nasdaq ekranlarında AVAT kodunu göreceğiz. Ve işte bu son kışkırtıcı soruyla bitirelim. Düşünsenize, geleneksel bir borsada, tamamen düzenlenmiş bir yapı altında büyük bir kripto ekosistemine yatırım yapma modeli. Eğer bu başarılı olursa diğer projeler için de yepyeni bir kapı aralayabilir mi? Büyük yatırımcıların kriptoya olan o mesafeli duruşunu kırabilir mi? Ne dersiniz? Bunu bize sadece zaman gösterecek.